Herkese merhaba. Geneyik Kırsal Mahallesi Mekansal Gelişme Stratejileri konusunda yaptığımız çalışmayı aktaracağım. Geneği seçmemizin sebebi kentsel alan ve kırsal alan arasında bir alan olması. Yani kentleşme baskısı altında olmasına rağmen hala kırsal özelliklerini taşıması ve bunu sürdürmesi. Çalışmada bu doğrultuda aslında kırsal kimliğin ve kırsal değerlerin korunmasına katkı sunmayı amaçlıyor. Biz bu çalışmayı iki aşamalı olarak kurgulamıştık. İlki mekansal gelişme stratejilerini tasarlamak, sonrasında tasarım rehberinin geliştirilmesi ve proje uygulamalarının gerçekleştirilmesiydi. Ancak bu çalışmamızda biz mekansal gelişme stratejileri bölümüne odaklanmış durumdayız. E, yöntem olarak nitel ve nicel verileri bir arada kullandık. Bir literatür taramasından sonra iki bin on beş yılı Haziran ayında bir saha çalışması gerçekleştirdik ve gerilim bilgisini çalışmamıza aktarmış olduk. Ee, kısa bir arka plandan bahsettikten sonra e, Geneyik Kırsal Mahallesi özelindeki araştırmamıza yer verip daha sonra geliştirdiğimiz mekansal gelişme, gelişme stratejilerinden bahsedeceğim. Son olarak da sonuç çıktılarımızı aktaracağım. Ee, uluslararası ölçekte çeşitli yaklaşımların olduğunu biliyoruz. Bunlardan en önemlisi Birleşmiş Milletler'in Sürdürülebilir Kalkınma için iki bin otuz Ajandası. Ee, yine bundan hareketle oluşturulan yeni kentsel gündem Habitat üç olarak bildiğimiz belge. Ee, bu belgeler aslında temelde bize kırsal kalkınmanın en önemli bileşenlerinden birinin kırsal planlama olduğunu gösteriyor. Ee, köy planlamasında uluslararası örnekler oldukça fazla. Ee, İrlanda ve İngiltere örneklerini inceledik. Bunlar bize farklı mekansal ve sosyal yapı vurguların, vurguları içerdiğini gösterdi. Ancak yine de bu rehberler temelinde yeni yapılı çevre üretimde kırsal karakterin sürdürülmesine odaklanıyor ve planlama ve, planlama ve uygulama aşamalarında kırsal mirasın nasıl korunabileceğini odaklanıyor. Ee, ulusal ve bölgesel ölçekte de köy plan, kırsal kalkınmaya çeşitli yaklaşımlar var. Kalkınma planları bunun önemli bileşenlerinden biri. Yine on birinci Kalkınma Planı'na da e, yaşanabilir şehirler, sürdürülebilir çevre başlığında kırsal kalkınmaya yer verildiğini biliyoruz. Köylerin e, altyapısının desteklenmesi konusunda Köydes projesi yürütülüyor. Büyükşehir Belediyesi içerisinde yer alan kırsal mahallelerde ise Kırdes projesi yürütülüyor. Yine Ulusal Kalkınma Stratejisi ve Güneydoğu Anadolu Böl- Güneydoğu Anadolu Projesi, G A P projesi kırsal kalkınma konusunda yürütülmüş önemli projeler.
E, yasal dayanaklara baktığımızda yine köy kanunları, belediye kanunları, mahalli müşterek ihtiyaçların karşılanması için e, oluşturulan yasal yönetsel çerçeve. iki bin on iki yılında çıkan Büyükşehir Belediyesi yasası ise önemli bir değişiklik sunuyor. E, bu altı bin üç yüz altmış sayılı yasayla artık Büyükşehir Belediyesi'nin sınırları il sınırlarına kadar genişliyor. Bu anlamda artık büyük şehirler köylere, yani e, kırsal, kırsala hizmet sunmaya başlıyor. Yasayla birlikte köy statüsü kaldırılıyor ve köyler mahalle olarak tanınmaya başlıyor. Bu yasanın çıkmasından bir sene sonra üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nda bir değişiklik yapılıyor ve geçmişte köy olan ancak yasadan sonra mahalle statüsü kazanan kırsal yerleşimin özelliklerinin korunması, geliştirilmesi ve yaşatılması amacıyla köy tasarım rehberlerinin hazırlanabileceği aktarılıyor. E, Türkiye'de de önemli e, kırsal planlama deneyimleri olduğunu biliyoruz. Bunların belki de en önemlisi köy enstitüleri deneyimi. Yaklaşık on, on dört sene süren bu deneyim sonucunda köy öğretmenleri ve e, köye hizmet verebilecek nitelikteki diğer e, meslek grupları yetiştiriliyor. Ülkeye önemli katkısı olduğunu biliyoruz. E, Merkez Köy Projesi ise daha erişilebilir konumda olan köylerde kamusal hizmet sunumlarını yoğunlaştırıp diğer köylere hizmet vermesini sağlamak. Benzer şekilde bu proje G A P projesi içerisinde de irdeleniyor ve Merkez Köy ve Köye Dönüş Kırsal Kalkınma Projesi olarak yer veriliyor. Yine örnek Köy Modeli Projesi, Köy Kent Projesi gibi çeşitli projeler yürütülüyor. Gaziantep'e baktığımızda ise e, önemli ekolojik odaklı planların, plan çalışmalarının yapıldığını görüyoruz. E, bu anlamda Gaziantep Kilis Yolu Ekolojik Odaklı Vizyon Planı ve Ekolojik Kent Uygulama Tasarım Rehberi önemli bir araç bizim açımızdan. Şahin Bey ve Şehit Kamil merkez ilçelerini kaps-, merkez ilçelerinde Kilis Yolu üzerinde yaklaşık üç bin iki yüz hektar alanlık bir bölgeyi kapsıyor plan. Planın temel amacı Gaziantep'in özgün kimliği entegre olan alanın küresel ölçekte fark, farklılık yaratacak potansiyelleri bağlamında geliştirilmesi, bir marka değer oluşturulmasını sağlamak. Bu anlamda ekolojik yerleşim dokusunun kriterleri belirleniyor ve vizyon projeleri oluşturuluyor. Biz de çalışmamıza geçmeden önce Gaziantep için merkez köyler düşünülebilir mi diye bir çalışma yürüttük ve bu doğrultuda aslında Geney'in bu köylerle ilişkisinin çok da olmadığını fark ettik. Kırsal alana çok yakın olması, diğer köylerden e, görece uzak olması, alanın diğer köylerle ilişkisini zayıflatan, daha çok kentsel alanla ilişki kuran bir yerleşim haline gelmesine sebep oluyor. E, Geney'e baktığımızda ise Konum olarak Gaziantep'in güneyinde e, yer aldığını görüyoruz. E, Gaziantep'e ve Şehit Kamil ilçesine yalnızca on sekiz kilometre uzaklıktaki bir mesafede yer alıyor. E, iklimi sıcak kuru bir iklim, e, düzlük bir alanda kurulmuş bir yerleşke burası. Çevresinde yine kırsal alanlar, tarım ve mera alanları yer alıyor geniş ölçekte. E, planlama açısından Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bölgeyle ilgili birçok plan onayladığını biliyoruz. Bunlardan en önemlisi Geneyik ve Geneyik iki Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi planlama alanı olarak gördüğümüz bu alanda onaylanan plan çalışması, imar planı çalışması. Geneyik'in hemen güneyinde yer alıyor bu planlama alanı ve alana gerçekten e, ciddi bir kentleşme, yapılaşma baskısı getiren bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda e, Geneyik'teki kırsal dokuyu tehdit eden bir niteliğe bürünüyor. Bu alan ve kent arasında kalmış kırsal bir mahalle haline dönüşmüş oluyor Geneyik bu proje sonrasında. E, Geneyik aslında önemli tarihi ve kültürel değerlere sahip bir alan. Hitit, Asur, Med, Pers, Roma, Bizans, Osmanlı gibi bir çeşitli medeniyetlere ait bulgular alanda yer alıyor. Alanda antik su kuyuları var. Yine su yolları geçiyor ve aşık edebiyatının önemli temsilcilerinden biri Aşık Didari'nin burada yaşadığı biliniyor. Geneyik mağaraları olarak bilinen Geneyik taş ocakları e, alanda. E, bunlar e, Gaziantep'in geleneksel mimarisinde önemli Antep taş evlerinde kullanılan taşların çıkarıldığı mağaralar bunlar. E, yerleşime yaklaşık beş yüz metre uzaklıkta yer alıyor bu mağaralar ve üç adet e, girişe sahip bir e, mağara dokusu görüyoruz. Yine etrafı tarım alan, alanlarıyla kaplı bir yerleşim dokusuna sahip olduğunu görmekteyiz. Genel olarak yerleşimi incelediğimizde ise e, alanda antik dönemden kalan su yolunun e, varlığını gözlemliyoruz. Bu su yolu meydana geldiğinde pınar olarak, yani çeşme olarak köy halkının kullanımına sunulmuş durumda. Bir sağlık ocağı var ama bu düzenli hizmet sunan bir sağlık ocağı değil. Periyodik olarak e, sağlık hizmetinin verildiği bir alan. E, köy okulu önemli okullarda, önemli yapılardan biri ilkokul. Bunun hemen önünde bir dut ağacı yer alıyor. Anıt dut ağacı yaklaşık üç yüz üç yüz elli yaş civarında olduğu tahmin ediliyor. Meydana önemli özellik katan bir unsur aynı zamanda. Ee, yine alanın yakında mezarlık alanlarının, taş ocaklarının, tavuk çiftliklerinin yer aldığını görüyoruz. Ee, toplamda genellikle doksan beş adet hane var ve düşük katlı bir yapılaşma gö- görülüyor. Bir iki katlı konutlardan oluştuğunu görüyoruz. Ee, ızgara planlı bir kent dokusu e, gözlemliyoruz. Kompakt e, bir kent dokusu var yine.
E, yapılaşmaya baktığımızda avlulu yapıların yoğun olarak kullanıldığını görüyoruz. Taş evlerin, taş e, duvarların varlığından e, varlığını gör, görmekteyiz. Yine ahır, ağıl, ocaklık, depo alanı, bahçe, dam kullanımı gibi geleneksel mimari e, özelliklerin kullanıldığını görüyoruz. E, görüştüğümüz insanların birçoğu e, kendi konutundan, barınma olanaklarından ve çevresinden memnun durumda. E, sosyal yapıya biraz daha detaylı bakacak olursak nüfusun iki bin on beş iki bin on sekiz arasında yüzde on sekiz oranında arttığını gözlemliyoruz. Ancak genel olarak eğitim seviyesi oldukça düşük, erken yaşta okul terklerinin olduğunu e, belirtti görüşmecilerimiz. Çoğunlukla tarımla ve tarıma dayalı, e, e, tarımla ve hayvancılıkla ilgileniyor e, görüştük, görüştüğümüz kesim. E, alanın yakınındaki mera alanlarının azalması ise hayvancılığı olumsuz olarak etkiliyor. Yöre halkının en çok sevdiği alanlar meydan, park, pınar, okul, cami, köy odası, fıstıklık bahçeleri gibi ortaya çıkıyor. Eksiklikler ise genel olarak ulaşım, sağlık ve eğitim hizmetlerinde eksiklikler yaşandığı söylendi. E, mekansal stratejilere geçecek olursak, e, genellikle önemli bir tarihi ve kültürel dokunun var olduğunu görmekteyiz. Alan, alan ve çevresinde arkeolojik çalışmaların yürütülmesi gerektiğini e, gözlemledik. Bunu tavsiye etmekteyiz. Ç- tescile değer olan e, eserler, anıt eserler, e, yine anıt ağaçlar, bunların tespit çalışması yürütülmesi önemli. Aynı zamanda e, alanda çok e, alanda önemli sayıda da yetişkin ağaç olduğunu gözlemlemiş durumdayız. Bu yetişkin ağaçların korunması ve kamusal mekanlarla ilişkili olarak tasarlanması önemli. Ortak kamusal mekanların varlığı da önemli. Köy odası var ama köy odası herkesin vakit geçirebileceği bir e, imkan sunmuyor ne yazık ki. Bu nedenle herkesin vakit geçirebileceği mekansal düzenlemelerin yapılması gerekmekte. Köy meydanı ve çevresinde kentsel tasarım uygulamaları geliştirilebilir. Yine çocuk oyun alanları ekolojik kriterler göz önüne alınarak tasarlanabilir, geliştirilebilir. Ee, yapılaşma dokusuna baktığımızda ise avlulu bir yapılaşma e, gö- görmekteyiz. Bunun sürdürülmesi iklim ve topografya açısından doğru bir yaklaşım olur. Doğu-batı doğrultusunda bitişik nizamlı evler veya avlulu evlerin oluşması hem iklimsel koşullara göre hem de topografyaya göre doğru bir e, konumlanma olduğunu görüyoruz. Yine sıcak kuru iklimde kaldığı için bu yerleşke kuzey ve güney yönünde boşlukların oluşması rüzgar koridorlarının oluşmasını sağlayacak ve alanın alanda daha ferah bir hava esmesini sağlayacaktır. E, yapısal olarak da dış cephelerde daha küçük pencerelerin tercih edilmesi, sokakların dar ve gölgeli hale getirilmesi yönünde çalışma yürütülebilir.
E, kışın yaprak döken ağaçların güneyinde e, yer seçilmesi, yapının geniş cephesinin hakim rüzgar yönü olan kuzey e, batı yönünde konumlandırılması önemli. E, ulaşım açısından her ne kadar e, Gaziantep'e yakın olsa da ulaşım olanaklarının çok gelişmediğini görüyoruz. Bu anlamda toplu taşıma hizmetlerinin geliştirilmesi önemli. Tarım ve hayvancılıkta mera alanlarının yok olması, bunların yapılaşma tehdidi altında olması önemli bir sorun alanı. Bu nedenle e, mera alanlarının yasal düzende de koruma altına alınması önemli bir çalışma olacaktır. Yine e, köyde tarım alanlarında organik tarım ve iyi tarım uygulamalarının geliştirilmesi gerekmekte. E, bu, bu böylece belki yolla ilişkili olarak da e, yerel yerelde üretilen ürünlerin satılabileceği, pazarlanabileceği köy pazarları oluşturulabilir. Yine hayvancılıkla uğraşan e, kesim köy içinde de var, tavuk çiftlikleri de var. Bu alanların düzenli temizliğinin yapılması e, köydeki yaşam kalitesinin artırılması açısından önemli. Aynı zamanda kırsal yerleşim özelliği tabii sosyal dokunun bir arada olmasıyla da doğrudan ilişkili. O yüzden birlikte iş yapma kültürünü geliştirmek, meslek, mesleki anlamda gelişimi sağlamak ve bu böylece kırsal yaşam biçimlerinin geliştirilmesine katkı sunmak amacıyla uygulanabilecek üç adet atölye belirledik. Bunlardan ilki kerpiç yapım atölyesi, diğeri süt ürünleri ve öbürü de kompost yapım atölyesi. Kerpiç yapım atölyesi yapıların dış cephe kaplaması olarak kullanılabilecek kırsal kimliğe uygun bir atölye olarak tasarlandı. Süt ürünleri yine bölgedeki kadınların ekonomik yaşama katılmasını desteklemek amacıyla bir mesleki e, kurs olarak da düşünülebilecek bir e, husus. Kompost yapım atölyesi bağ ve bahçeciliğin burada olduğunu görüyoruz. Bu, bu anlamda aslında organik tarımla ilişkili olarak kurgulanabilecek, e, geri dönüşümü de sağlayan bir araç olarak e, kompost yapım atölyesini önermiş durumdayız. Sonuç olarak bizim bu çalışmadan temel çıkarımlarımız yerel özgün çalışma yürütülmesi önemli. Köy, köy özelinde çalışma yürütülmesi de önemli. Ancak Türkiye'de e, kırsal e, özelliğini koruyan bir sürü mahalle e, statüsündeki alan var. Bu anlamda belki benzer kimlik değerlerine sahip bir havza içerisinde köy tasarım rehberini e, tasarlamak daha anlamlı. Çünkü köylerin bütünlüğünü sağlamak açısından da bu tür bir yaklaşım ele alınabilir. Köy tasarım rehberleri somut ve somut olmayan mirasın kayıt altına alınmasının önemli bir araç. E, ve tabii ki yalnızca mekansal açıdan bakılmaması gereken, sosyal yapı analizini içermesi gereken saha çalışmaları, odak grup çalışmaları gibi e, doğrudan sosyal dokuyu analiz eden çalışmaların yürütülmesi önemli. Kırsal peyzajın sürdürülmesi önemli bir husus. Bu, bu açıdan bitki kullanımı ve bitki türlerine yanıt verebilir olması gerekmekte.
Bazı kırsal alanların ikinci konut baskısı altında olduğunu ya da kentleşme baskısı altında olduğunu görüyoruz. Bu baskıyı azaltacak biçimde gelişimi yönlendiren nitelikte rehberler üretilmesi, stratejiler üretilmesi gerekmekte. Yine yerleşim alanı dışında da tarım alanları, orman alanları, onu çevreleyen sulak alanlar gibi yerleşimin ilişkili olduğu yakın çevre konusunda da yaklaşım sunması gerekmekte. Ve elbette bütün bunlar yapılırken katılımcı süreçlerin izlenerek uygulamaya yol gösterici nitelikte dokümanların hazırlanmasını önemli e, görmekteyiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.